İndirim Baharı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Bu hafta 16 Ekim Perşembe A101'in resmi katalogdan ürünlerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce yeni videoları da kaçırmamak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Bambu kapaklı saklama kabıyla başlıyoruz. İkili şekilde 149 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık ise 4 katlı 189 lira. Kış geliyor, şemsiyeye ihtiyacımız olabilir. Bekleyenler 219 liraya geliyor. Ayaklı servis tabağı ise 299 lira. Badya seti üçlü 69,5 lira. Kaşıklı yoğurt kabı 42,5 lira. Kaydırmaz tepsi iki renk seçeneğiyle 79,5 lira. Vakumlu saklama kabı seti üçlü, boyutları değişiyor, 249 lira. Rendeli saklama kabı 4,5 litre kapasiteli 199 lira. Salata ve meyve kasesi 75 lira. Borosilikat kuplu çay bardağı altılı 220 milim 199 lira. Dekoratif yapay sarmaşık çiçek 99,5 lira. Paşa Bahçe'den kristalin servis tabağı 179 lira. Yine Paşa Bahçe'nin bir ürünü 2,12 kase 59,5 lira. Cam fincan 22,5 lira. Keramikadan seramik kupalar 69,5 lira. İki renk seçeneği var. Bambu kapaklı borosilikat kupalar ise 64,5 lira. Borosilikat çift cezarlı espresso bardağı ikili şekilde 129 lira. Silikon servis gereçleri bulaşık makinesinde yıkanabiliyor 89,5 lira. Ayak havlusu ise arkadaşlar 50'ye 70 santim farklı renk seçenekleri var 69,5 lira. Kurulama bezi üçlü olarak 39,5 lira. Yüz havlusu farklı renk seçenekleriyle 50'ye 85 santim 59,5 lira. Banyo havlusu 70'e 140 santim 119 lira. Silikon yastık 199 lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan 499 lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan ise 599 lira. Epilasyon cihazı 2000 lira arkadaşlar. 2 yılda garantili bir ürün. Kafa masaj aleti 599 lira. Boyun ve sırt masaj aleti 1099 lira. 2 yılda garantili bir ürün. Postür düzeltme cihazı ise 279 liraya geliyor. 10 başlıklı masaj aleti 1499 lira. Ayak masaj aleti ise 279 lira. LED ışıklı cımbız 119 lira. Akıllı vücut analiz baskülü ise 549 lira. LED oje kurutucu 299 lira. Bakım ürünleriyle devam ediyoruz. Makyaj fırçası temizleme cihazı 599 lira. Gözaltı bakım cihazı 279 lira. Kaş düzeltme cihazı ise 179 lira. Kırışıklık giderici masaj aleti, gıdı sıkılaştırıcı 2 yılda garantili kırmızı, mavi ve yeşil ışık terapisi ile 749 lira.
LED makyaj aynası 279 lira. Epilatör 599 lira. Epilasyon seti ise farklı başlıklarla 649 lira. Cilt bakım cihazı 599 lira. Yüz temizleme cihazı ise 479 lira. Manikür seti 349 lira. Başlıkları vardır. Pierre Cardin'den saç şekillendirici 5999 lira. Oyuncu koltuğu geliyor arkadaşlar. Fiyatı 2800 lira. Oyuncu masası da var 1999 liraya. Motor bekleyenler için Volta'dan 39.990 liraya geliyor. Yine Volta'dan 46.940 liraya da bir motor geliyor. Scooter'lar var 59.990 lira. Volta'dan elektrikli bisiklet 19.990 lira. 19.999, 20.000 liraya ise Seg'den buzdolabı geliyor. 65 litrelik termosifonlar 6.999 lira. Piranha'dan. Powerbank'ler 599 lira. İkiz balık tavası 499 lira. Paşabahçe'den kare borcam ikili şekilde 399 lira. Makarna tabağı ise 99,5 lira. İki renk seçeneği var. Nova'dan meşrubat bardağı üçlü 139 lira. Ayakkabı çekeceği 29,5 lira. Nova'dan üçlü su bardağı 129 lira. English Home'dan paspas takımı 349 lira. Sofra bezi ise 99,5 lira. Renk seçenekleri vardır. Dokuma halılar yıkanabilir, kaydırmaz 999 lira. Ölçüsü ise 120'ye 180 santim. 80'a 150 santim dokuma yolluk ise 599 lira. Saklama kabı ikili şekilde 79,5 lira. Kilitli saklama kabı üçlü 400 milim, 800 milim ve 1.4 litre 129 lira. Regal'den kablolu dik süpürge 1499 lira. Kiwi'den gizli damacana ve uç musluklu su sebili 7599 lira. Lav'dan 2500 cc 159 lira, 600 cc'si ise 59,5 lira saklama kaplarının. Çok amaçlı düzenleyici kutu 3 rengi var arkadaşlar 119 lira. Standlı sıvı sabunluk seti ikili şekilde 500 milim ölçüsünde 339 lira. Kablosuz şarj standlı masa lambası Piranha'dan 349 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 329 lira. Philips'ten 21.999 liraya televizyon geliyor 55 inç. Toshiba'dan 65 inç televizyon ise 25.000 lira. Fobem'den 11.999 liraya 50 inç televizyon da var. Hilevel'den 32 inç 5499 lira.
Onvo'dan 40 inç televizyon ise 7500 lira. Keçi sütlü yüz temizleme sütü 169 lira. Keçi sütlü yine vücut losyonu 400 milim 199 lira. Golden Rose'dan bordo maskara 149 lira. Yine Golden Rose'un bir ürünü geliyor. Aydınlatıcı kalem 99,5 lira. Pudrası ise yine aynı markadan 119 lira. Mat ruj 139 lira. Golden Rose'un likit mat ruju ise 129 lira. Sinoz'un vücut peelingi 169 lira. Bakım yağı ise 249 lira. Pirinç özlü aydınlatıcı tonik 49,5 lira. Pirinç maskesi 69,5 lira arkadaşlar. Kolajen aydınlatıcı serum ve pirinç aydınlatıcı kremler de var. Yine aynı fiyat, tane fiyatı 69,5 lira. Maskeler geliyor 39,5 liraya. İçerikleri farklı hepsinin. Kağıt maske de geliyor arkadaşlar. Çilek ve avokadolu 39,5 liraya. 2999 liraya arkadaşlar 120 kilo taşıyor. Böyle bir araba geliyor. Bekleyenler varsa kaçırmasın. Pınar tam yağlı süzme peynir 1 kilosu 219 lira. İçimin çikolatalı sütüyle devam ediyoruz. 1 litresi 69,5 lira. Murat Bey'den Anadolu lezzetleri 200 gramı dil, örgü ve tel peynirleri 109 lira. Sütaş'tan krema 200 milimi 45 lira. Sek'ten milkshake'ler çilekli ve beyaz çikolatalı 39,5 lira. Sek'ten yine latteli kahveli sütlü içecek 45 lira 330 milim. Sütaş'tan ayran 250 milim ve 200 milim süt 13,5 lira. Türk kahvesi Keyfe'den 100 gram 50 lira, güllü lokumlu ve damla sakızlı olmak üzere. Çaykur'dan 42'li Trebolu çayı 500 gramı 159 lira. Sek'ten kayısı ve kinoalı yoğurt 45 lira. Kavrulmuş zarlı kajunun 140 gramı 119 lira. Lay's, Ruffles ve Doritos'lar arkadaşlar 54,5 lira tane fiyatı. Damla'dan Minera elmalı altılı paketi 60 lira. Çerezya'dan çiğ badem ve kavrulmuş badem içi 250 gramı 135 lira. Logo'dan mini fıstıklar 25 lira. Nescafe'nin ikisi bir arada 20'li kahvesi ve artı kupası yanında hediye 109 lira. Solo'dan bambu tuvalet kağıdı 40'lı 239 lira. Çiçeğimden banyo mutfak jeli temizleyicisi 750 milimi 39,5 lira. Hipo gider açıcı ultra çamaşır suyu ise 750 gramı 34,5 lira. Sola'dan bambu kağıt havlu 16'lı 169 lira. Solo'nun bambu kağıt havlusu 39,5 lira. Bir tane dev rulo. Selpak desenli peçetenin 20'lisi ise desen desen 19,5 lira. Colgate'ten çocuk diş fırçası 59,5 lira. Mendiva'dan ıslak havlu altılı, gül kokulu ve sabun kokuluları var 25 lira. Temizlik ürünleriyle devam ediyoruz. ABC'nin yumuşatıcısı 5 litresi 119 lira. Yine ABC'nin toz deterjanı 10 kilosu ise 259 lira. Naneli ayran arkadaşlar 300 milimi 13,5 lira. Sütaş Hüptürük meyveli yoğurt 39,5 lira onlu paket. Danissimo'dan kırmızı meyve parçalı yoğurt 26,5 lira. Serfresh'ten şalgam suyu acılı ve acısız 20 lira. Enerji içeceği 330 milimi 25 lira. Kapi'den elma suyu 1 litresi 60 lira. Kapi'nin aromalı içeceği 50 lira. Kapi'den misket limonu aroması 40 lira. 1 litre Coca-Cola ve Fanta, 1 litre portakal 50 lira. 2,5 litre Fanta mandalina 65 lira. Sprite'ların 1,5 litresi ise 55 lira. El arabası 1149 lira. Pirana'dan avuç taşlama 799 lira. Yine Pirana'nın ürünü şarjlı vidalama 999 lira. Pirana'dan şarjlı vidalama 899 lira. Şarjlı zımba ve çivi makinesi 1049 lira. Lehim havya seti ise 349 lira. Şarjlı lazer metre 999 lira. Dekupaj testeresi 799 lira. Bütün ürünler 2 yıl garantili arkadaşlar. 110 parça hobi seti 899 lira. Sıcak hava tabancası 749 lira. Titreşimli zımpara makinesi 999 lira. Şarjlı testere 1600 lira. Multi başlıklı profesyonel şarjlı vidalama 1249 lira. Terliklere geçiyoruz. Kadın meyve desenli ev terliği 37'den 40 numaraya kadar 99,5 lira. Bu şekilde arkadaşlar numaralar 37'den 40'a kadar. Kalpli ev terliği 75 lira. Tüylü desenli ev terliği 89,5 lira. Baklava desenli terlik ise 75 lira. Kalpli ev terliği 75 lira. Kumaş ev terliği 75 lira. Renkli peluş ise 75 lira. Gold puantiyeli terlik 89,5 lira. Önü açık pomponlu ev terliği 89,5 lira. Gülen yüz ise 89,5 lira. Yıldız desenli terlik 75 lira. Ayıcık desenli terlik 75 lira. Kedi desenli peluş terlik ise 99,5 lira. Ekose koyun tüylü ev terliği 89,5 lira. Kare desenli ise 89,5 yine aynı fiyat. Kadın Velsof ev terliği de 75 lira. Erkek terliklerine geçiyoruz 75 lira. 41'den 44 numaraya kadar geçerli. Dokuma terliği var 75 lira. Desenli kumaş terlik 41'den 44 numaraya kadar 75 lira. Kose desenli terlik de 75 lira. 89,5 liraya koyun tüylü ev terliği var.
Çocuk Akademi etkinlik seti 119 lira. Çıkartmalı etkinlik kitabı 59,5 lira. Oyuncak kaplan iş araçları 129 lira tane fiyatı. Oyuncak römorklu traktör 169 lira. Hamur kesme makinesi 179 lira. Oyuncak Alisa'nın çamaşır makinesi 159 lira. Almira bebek ve araç seti 129 lira. Oyuncak pilli robot 429 lira. Eğlenceli ördekler 399 lira. Kutu oyunu balık avı 99,5 lira. Eğitici kutu oyunu çarpmaca 649 lira. Bu şekilde arkadaşlar tabureli dijital bateri 10.999 lira. Tam boy keman var. O da geliyor 2499 liraya. Son olarak da piyano var 17.999 lira. Böylece kataloğumuzun sonuna gelmiş olduk. 16 Ekim A101 Perşembe ürünlerini inceledik. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.